YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlerle beraber patatesli milföy mantı yapıyoruz. Tabii ki tarife geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Bu tarif için bize üç tane orta boy patates gerekiyor. Patateslerimizin kabuğunu güzelce yıkıyoruz ve bir tencereye alıyoruz. Bu şekilde. Üzerine su doldurup tamamen haşlanana kadar ocakta haşlıyoruz. Şimdi ocakta haşlama işlemini yapıyoruz. Patateslerimiz haşlanırken biz de kullanacağımız malzemeleri hazırlayalım. Bu şekilde bir rondom var. İçerisine bir adet orta boy soğanı parçalayıp koyuyorum. Patatesle beraber bu soğanı kavurarak içini hazırlamış olacağız. Milföy mantımızın yemeklik şeklinden biraz daha ince olacak. İç olarak kullandığımız için. Şimdi parçalıyoruz. Bu şekilde ince olması gerekiyor. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz ve haşlanmış olan patateslerimizi soyuyoruz. Bu şekilde haşlandı. Kabuklarını güzelce bu şekilde soyuyoruz. Patateslerimizi soyduk. Şimdi bir kaba haşlanmış olan patateslerimizi bu şekilde rendeliyoruz. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bütün patatesleri içine rendeliyoruz. Ve oluşan sonuç bu arkadaşlar. üç patatesimizi de rendeledik. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Yani mantımızın içini hazırlama aşaması. Öncelikle iç hazırlayacağımız tencereyi ocağa alıyoruz ve altını yakıyoruz. Sonra biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı kadar ve kızmasını bekliyoruz. Yağımız kızdıktan sonra parçaladığımız soğanları ilave ediyoruz. Ve soğanlar ölene kadar iyice kavuruyoruz. Soğanlar kavrulunca yarım yemek kaşığı kadar domates salçasını da soğanlara ilave ediyoruz ve salçayı da kavuruyoruz. Salçamız da kavrulduktan sonra artık patateslerimizi ilave edebiliriz.
Patatesleri de harcımızla beraber iyice kavuruyoruz, bütünleştiriyoruz. Bu şekilde altından karıştıra karıştıra ve eze eze patateslerimizi kavuruyoruz. Bu şekilde kavruldu. Şimdi baharatlarını atabiliriz. Bir çay kaşığı civarı tuz, yarım çay kaşığı civarı karabiber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Dilerseniz diğer baharatlardan da kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde doldurulmaya hazır hale geldi. Şimdi sarma işlemine başlayabiliriz. Bu şekilde tepsimize yağlı kağıdımızı serdik ve kenara alıyoruz. Bu tarif için beş tane dikdörtgen milföy hamuru yeterli. Siz eğer paketin hepsini kullanmak isterseniz tarifi iki katına çıkartabilirsiniz. Şimdi bir adet milföy hamurumuzu alıyoruz. beş dikdörtgen yani on kare milföy hamuru gerekiyor. Bu şekilde ikiye böldük. Şimdi içerisine harçla dolduruyoruz. Bir tatlı kaşığı yardımıyla bu şekilde ince bir tabak olacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde yaydıktan sonra bu şekilde bir kesici yardımıyla ya da bıçak yardımıyla milföy hamurlarımızı bir karesini üç eşit parça olacak şekilde bölüyoruz. Burada iki kare var. altı parçaya böldük. Şimdi bu şekilde rulo halinde parçalarımızı sarıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz.
Bazı parçalar eşit olmasa da fark etmez. Şimdi kalan dört milföy hamurumuzu da aynı şekilde rulolar halinde sarıyoruz. Bu şekilde mantılarımızı hazırladık. Şimdi bir yumurtanın sadece sarısını kırıp bir fırça yardımıyla üzerine sürüyoruz bu şekilde. Bu aşamada fırınınızı açabilirsiniz. Önceden ısıtılmış olması gerekiyor. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Yumurtaları üzerine sürdük. Şimdi fırına verebiliriz. Üzeri kızarana kadar yüz yetmiş derecelik fırında pişiriyoruz. Ve bu şekilde patatesli milföy mantılarımız pişti arkadaşlar. Üzerleri çok güzel bir şekilde kızardı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Sunum için bu şekilde uzun tabaklar daha iyi olur. Bu şekilde mantılar için. Şimdi eşit boydaki mantıları bu şekilde birkaç adet yerleştiriyoruz.
Aralarında biraz boşluk bırakırsak daha iyi gözükür. Ve mantımızın üzerine bu şekilde sarımsaklı, kekikli, pul biberli yoğurt hazırladık. Onu da üzerine ilave ediyoruz. Bu şekilde noktalar halinde daha iyi olur. Az öncekinin görüntüsü biraz taştığı için yenisine geçtim. Şimdi üzerine biraz da kırılmış ceviz serpiyoruz bu şekilde. Ve biraz kıyılmış maydanoz. En son yağda kızdırdığımız sosumuzu da ilave ediyoruz. Sosumuzda kırmızı toz biber ve kekik var. Sadece bu şekilde ilave ediyoruz. Ve mantımız hazır. Tadı da gerçekten çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Bu gibi videolar için ve beni desteklemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Whoa, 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 whoa.